YKS'ye sayılı günler kala dikkat etmen gereken 5 konu. 1. Beslenme. Vücudunun alışık olduğu besinleri tüketmeye devam et. 2. Günlük su tüketimin son derece önemli. Daha dinç ve daha dinamik hissetmen açısından buna dikkat etmen gerekiyor. 3. Kayıp ve eksik puanlara yönelik çalışmanı azimle sürdürmeye devam et. 4. Genel sınav yönetimin esnasında kullanacağın nefes egzersizlerin sınavı tamamlama açısından önemli. 5. Sınav sonuçlarını arkadaşlarının sınav sonuçlarıyla kıyaslama.